Belki takımı litle. Öbür maça hazırlan.
Arkadaşlar söylediğim pikleri alıyoruz bundan sonra. Radikal kararlar alacağım.
Anlıyorum.
<laughs>
Mami bir yaklaşıversene şuralara ya.
Geliyorum, sağdan doluyorum şu an.
Hecarim bot side.
Sağdan doluyorum Berke.
Botta.
Berke geldim Berke. 45-40 merkez.
Eka geliyor o tarafa doğru.
Free Sıkıntı yok. İlk ejderha alevmiş bu arada gençler.
Ninja yapabilir Hecarim hala şu bush'ta.
Dur dur dur.
İkinci bush'ta.
Aha.
Geliyorum.
Kurt kızdı.
Geldim ben de. Ben de geliyorum.
Fark etmez. Cana kalkan at.
Yettim mami.
Cana!
Mami sattım be.
Cana! Abi ölmedi adam. Havada bitkinlik yedim. Anla ki. Hazır mıyız? Abi görüş gitti. Lan şşt, ışık yakın. Bir şey atın. Bak bak bak.
Bende ward yok bu arada.
Gidiyorum.
Geliyorum ama.
Selamun aleyküm. Abi çalamadım lan, çalsam var ya of.
Amanı.
Bak çok güzel oynadım da çalamadım.
When you just dream about it, I can see it in your eyes.
Abi benim için yapmışlar şu sırf taktiği. <laughs> Allah'ım.
Hoş geldin.
Botanik bahçesi.
O arkadaşlar çıkmıyor.
Niye çıkmadı bu?
Çık. Alo.
Ne lan? O oğlum dalmışız
Alo.
Ben gidiyorum lane'e ya.
biz. <laughs> Abi ben
<laughs> Şaka mısın?
Gel gel gel.
Rezalet.
ay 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 ben
Rezalet. Rezalet.
Ya heriflerin oynadığı oyuna bakar mısınız?
Kafayı yayını kapa sen ya.
Bu nedir ya?
ay ay bizde diyorum bir şey yok abi orada.
Bu oyunu tek hücreler sarmış.
Vay bizi gömüyor bu da. Kahveci bak, kahveni su satmam. <laughs> Başka bir şey atarım. <laughs> Ama
Trade edebiliriz ya tier 2.
ben geldim. Berke. Dır keselim. Kuleye al, kuleye kuleye kuleye.
Gel.
<laughs> Abi şaka mı bu? Adamın üstüne atladım lan.
Ya siz orada ne yapıyorsunuz ya?
Biz burada...
Oo. Karışacak oraları şimdi. 3 mid geliyor.
Mami.
Hepsi geliyor. Hepsi geliyor oraya.
Hepsi geliyor.
Mami çıkış yolunu açıyorum gel.
Gel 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 gel. Kanki çabuk. Adam gel gel yanıma gel.
Dur dur bekle, at at at.
<laughs> Adam. Team play.
Bitirim ikili ya.
<laughs> Tam bordo bereli gibi kaçtık. Şimdi baba yayın izlemekte nasıl anlayacağım bak. Onur şimdi şu an yayın test ediyorum.
Yayın testi <laughs> başladı şu an.
Geldiler abi.
Abi <laughs> bilmiyorum, şu an görmüyorlar.
Bakalım yanında.
<laughs> Abi bak bak, yayın testi yalan oldu. İzliyorlar mı bunlar? <laughs> Oğlum wardları yok. Nasıl koştular abi? İçeride wardları yok ha. Görmüyorlar.
Mami
O bende ya.
Gitme gitme gitme.
sattın ya.
Yayın test ettim abi, izliyorlarmış şu an. Bunu çıkardım. Ya da dinliyorlar. Arkamda Hecarim var.
Victor'un kamusuna ben exalt atacağım.
Victor burada muhtemelen.
Ama face check yapamam. Face check yapamam.
Hecarim beni kesecek. Team help me.
Koşuyoruz, gel gel Merve gel.
45 merkez. Merkez.
Bende daha Redemption var.
Merkez. Ghost bastı adam, kızdı merkez. Görünmez ol çar. Yaşar. Ah be, arkadan geçirdiler.
Mükemmel bir atlayış.
Ulti.
Belki at ultiyi kapatalım ya.
Var da al atıyorum hadi.
At gidelim ya.
Bir gün önünü göremiyorum.
Hadi git binin.
Hadi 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 hadi. Go go
Nereye
Hadi binin.
go.
gidiyoruz?
<laughs>
Lan!
<laughs> Selamünaleyküm.
Ya ben
Abi havada kaptılar, durun. Yere bineyim. <laughs>
<laughs> kendi girmedi bak. Komik olan o.
Lan niye gelmedin bizde? No abi. Lan gelsen keserdik belki bir ikisini ya. Geldim abi. Sıkıntı varsa biz de varız.
Abi şey stun yemedi ya.
Hadi hız verdim hepinize.
Vel'Koz.
O AP çekti adam.
Dikkat.
Bana sıkıyor bak bak.
Benim arkama geçin. Arkama geçin. Alo.
Hedef ben miyim Tayfun?
Ben bir deneme tahtası mıyım?
Aaaa! Son şakasını yaptı.
Çok artistik yaparsan böyle.
Son şaka. Ulan. Bunu düşünmedim abi. Aa, yukarıda mevzu var. Geliyorum abi. Bak ulursam GG. Ulumam lazım. Unutun beni. Aa, uludum abi şu an. Geliyorum. Penta mı atıyoruz? Ace mi? Kimi keseyim? Kimi keseyim? Hedef söyleyin.
Hangisini istiyorsan.
Şunu kesiyorum abi.
Tabii ki Jhin.
Az önce bana artistik yaptı bu adam.
Tabii ki Jhin.
Jax'e vuruyorum. Durmadan vuruyorum.
Vur vur.
Skarner'a döndüm.
Arkadaşlar LCS'e çıkmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Şu an
Başvuruyu kim yapıyor?
haftaya Supermassive'le ilk maçımız var.
<laughs> Antrenmanlara yarın başlıyoruz.
<laughs> Başardık. Mutluyuz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.